Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle kutu açılımı demiştim. Sözümü tutacağım. on iki ile on iki tanecik var. Ay pardon, on bir tanecik var. Başlayacağız. Ee, ilk zırt pırt küçükleri almaya öyle başlayacağım. Nereden başlayayım? Küçükten başlayayım şöyle. Altınımızı aldım. Bunu aldım. Altını aldım. Bundan aldım. Elmas aldım. Gümüş miydi bu arada hatırlamıyorum. Ve bundan aldım. Bu şekilde bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane var. Ben buradan başlıyorum. Bu şekilde destansı geldi.
Epic.
Destansıdan kredi geldi. Çok güzel. Hemen bunu belki alırız ve diğer kurtlara.
Rare.
Hadi bakalım. Son üç. Son üç kaldı. Son üç. Son üç. Şu an ortadakini açıyorum.
Rare.
Ender çıktı. Tüf tüf tüf. Şöyle üçümü açsam, yediğimi açsam. Böyle mi? Son mübarektir diyerek Bismillahirrahmanirrahim dedim.
Rare.
Açıyorum. Ya bunlar çıktı. Tüh. Son şansımız kaldı.
Mythic.
Bundan gizemli gizemli. Ya gizemli, bunu gizemli yanım var. Allah. Şu şekilde savaşçıları yükseltelim.
El Primo.
Bu arada savaşçıları yükseltmeden önce sekiz sekiz şey var mı? dokuz dokuz dokuz. Hepsi dokuz. dokuz dokuz yedi var. sekiz sekiz dakika sekiz. Bunu yükseltek ya.
Spooky.
Aynen aynen. Yükseltecek bu yedi. Yok onu yükseltmeyeyim. yedi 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 kaldı yani bu. Değil. Belki alırız.
I am a creature of the night.
Bir tane yükselteyim. sekiz olsun. dokuz on cumartesi alırız bu arada arkadaşlar. Şimdi de e, görüyorsunuz çok az kaldı bunu almamıza. Bir de kostüm de alacağız. Evet, sadece iki yüz mü veriyorlar? yüzmüş. Şimdi oradan tekliği açıyoruz. Ondan sonra da e, şey öncesinden bundan önce önce biz şimdi tekli oynayalım. Açtım. Azıcık kupaya lazım ya. Üçüncü olsak yeter. Dördüncü olmayalım da üçüncü olsak yeter bize. Hadi bakalım. Neler olacak. Bakalım. Ha var arkadaşlar, bana yeni kostüm geldi, onu gösterecektim şimdi. A F K demiş. Şuraya bakın. Oo bak şu kostümde bana var işte şu. Şişiren adam vardı ya, onun ismi neydi? İkiye dilim ekmeği alınca kedisi nedir ki bilemedim.
Kesinlikle gram alakası yok. Biri nasıl öldü? Ah, bundan sonra biraz göstereceğim ya. Üçüncü olalım ve kutuları alalım ya. Boşver onları.
Ready for battle.
Bayağı ısındım.
Ow, ow, ow.
Oha, onun menzili bu kadar uzun muydu la? Attım. Şöyle gönderdim.
Flying hacker.
Şöyle, oha. Bir dilim ekmeği alacak hepsini hepsi bilemedim. Vay haline. Evet. Öldür la şunu. Bak git. Tozdum. Hocam şuradan bir tozdum. Hop ulti.
Just a regular day at the office.
Biraz
Flying hacker.
Lan. Lan. Hayır, ulti iki tur boşa atıyoruz.
Danger, danger.
Hayır ya gene.
Danger, danger.
Kaç.
Ow, ow, ow.
Hayır hayır, şey öldüm. Neyse, üçüncü olduk, sorun yok. Hemen sekiz kupayı ver kardeşim.
Ready for battle.
Hemen aldık, dur. Bunun şeyi. Bir dakika. Hmm, nerede? Nerede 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 nerede?
To the rescue!
Aha.
Ready for duty!
Biz onunla oynayacağız da. Aldık. Mücevher. Yok, para para para. Ee, hangi şey ya?
Time for trouble.
Koltuğun ki bayağı kötü ama burada paramız yetmez. Hmm, ne alsak buradan? Burada da pek bir şey yok ya. Ne alabiliriz ki? Bak ben bunu çok seviyorum.
Oh, that's gotta hurt.
Hep bunu almak istemişimdir. Ama onu boşver. Herhalde beş bin var mı var.
Angry Ball!
Hmm, bunu da uygun fiyatlı bir şeylerden var var. Ya, hmm.
Ne var?
Yo, I'm in charge.
Çok kurt ama çok hoşuma gitti. Of ya çok güzel.
Don't mess with the bull.
Müthiş kostüm böyle.
Yo, I'm in charge.
Şunu geçeyim. Oğlum kolu çok sert böyle. La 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 böyle babacan bir kostüm.
Just a regular day at the office.
Bir de bende var. Bende var.
Do not run away. Danger, danger.
Var. <laughs> Evet var ama. Ben bunlardan var. Şöyle. Oha.
You lose, I win.
Aha. Çok tatlı.
I do not come in peace.
Aha bu bak, ben bunu o kadar seviyorum. Çok tatlı.
Teamwork for the win.
Neyse. Pek de uzatmaya gerek yok şimdi. Ya çılgın modda kaldım. Bak normal yaptım, zor yaptım, uzmana yaptım, ustaya yaptım. Çılgın, çılgın, çok çılgın. Çılgın, çok çılgın, çılgın, çok çılgın. İyi geliyor mu bilmiyorum. Ama çılgın çok çılgın arkadaşlar. Ee, hem, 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 hem.
Do not run away.
Aa bak geldi bizim bak. Bizimki geldi, benim karakter geldi bak.
I am ridiculously amazing.
Benim karakter değil ya. Evet. Yanına bu geldi.
Run away, think of your future.
Allah Allah. Allah'ım arkamdan bıçaklıyorlar. Şerefsizler.
That was painful. Danger, danger.
Böyle.
I am ridiculously amazing.
Allah'ım. Her taraftan sardılar beni.
Run away, think of your future.
Böyle de kaçarsınız lan. Hoş tatlıyım.
I got skills to pay the bills. Playtime is over. Ow, ow, ow.
Ay ne yapıyorum?
Run away, think of your future.
Ay. Ne yapıyorum be? Ben sadece şaka yapıyorum. Ulan adam gibi bir takım gelse şaşarım, in aşağı. Of.
Let's go.
Of.
<laughs> Ya ne yapsak ne yapsak bilemedim. Ya bak şunu da şu çılgını yapsak imkansız, zaten imkansız ama ya az da oynayacağız ya. Bunu da bir bunu almayı düşünelim ya. Alana kadar yapacağız. Çok zor. Acayip zor. Boşuna yapıyoruz. Ama çok bitireceğim. dört, üç, iki.
I do not come in peace.
Şöyle hemen başladım. Hemen başladım.
Why did you do that?
Hemen başladım. Çok hasar yememeye çalışıyorum. Çok hasar yememeye çalışıyorum. Aslında çok hasar yedim mi? Bu beni çok hasar atıyor. Bu beni çok hasar atıyor. Ee, keşke öğretmenim bu ikisini ayrılır.
Playtime is over. That was sadness.
Oğlum her taraftan geliyorlar. Oyun dondu. Oyun dondu. Of. Stop. Allah. Ya Rab. Ya Rabbi.